Evet değerli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, yedi Mayıs Cumartesi bülteniyle bu kardeşiniz yeniden sizlerle. yedi Mayıs Cumartesi için gerçekten bülten ağzına kadar dolu. Hani hiç sevmediğim bir şeydir. Hani diyor derim ki her zaman için şu hafta sonu maçlarını şöyle hafta içine serpiştirseler de her gün rahat rahat oynasak. Ama hepsini aynı güne atıyorlar. Sonra hafta içi oynayacak maç bulamıyoruz. Bu iddiacılar için hoş bir şey değil. Hafta içi de herkes aynı maçlara yükleniyor. Sonra o maçlarda patlıyor. Ha, hiç hoş olmuyor. O yüzden e, hafta içi hafta sonu aslında dengeli şekilde bir bülten yapsalar biz bahisçiler rahat ederdik. Sadece bahisçiler değil, izleyiciler de. Çünkü misal örnek veriyorum. Bütün seveceğimiz, izleyeceğimiz maçlar aynı saat başlıyor. Mecburen birinden birine oturup izliyorsun. Veyahut bir ona atlıyorsun, bir ona tadı kalmıyor. Gerçekten buna artık bir çözüm bulmaları gerekiyor. Bunu kasten mi öyle yapıyorlar yoksa başka şekilde mi böyle yapıyorlar? Bilemiyorum ama bu doğru bir şey değil kardeşlerim. Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın kardeşlerim. Buradan biliyorsunuz masa, maç atmadığımız günlerde oradan gereken güzellikleri yapıyoruz. Bu da katıl butonu ile ilgili bilgilendirmedir. Katıl butonuna gelmek isteyen kardeşlerim buradaki bilgilendirmeleri okuyarak katılabilir ve e, katıl butonu özel ayrıcalıklarımızdan yararlanabilir. Şimdi yarın için sizlere çıkarmış olduğum şöyle bir dört kupon var. Bir de gündüz kuponu var kardeşlerim altta. O gündüz kuponuyla maçlarımı yorumlamaya hemen başlayayım. E, Luton'un ben yarın Reading'i yenmesini bekliyorum. Maç sonucu birin bir kırk oranı var. Bence bu bir kırk değerlidir kardeşlerim. Ben e, iddia olsam, tüpçünün zihniyetinde bir adam olsam en fazla Luton'a vereceğim oran bir yirmidir. Çünkü burada Luton e, gerçekten kazanmak zorunda olan taraf ve ağır favori olan taraf. Bence Luton burada kazanır kardeşlerim. Reading'de eksikler var. Reading bu maçtan puan çıkaramaz kardeşlerim. Stoke City Coventry maçından da karşılıklı gol bekliyorum. bir bir skor bekliyorum. Her iki takımın da gol bulmasını bekliyorum ben. bir otuz sekiz oranı var. Değerlendirilir mi? Bence makuldür. Onu da alabilirsiniz kardeşlerim. Son olarak da Hamburg Hannover doksan altı maçından. Hamburg son viraja girdi. Bu dakikadan sonra geleni gideni yutar kardeşlerim. bir buçuk gol üstünde Hamburg. bir otuz ikiden değerlendirilir. Hani ben Hamburg'a bu kadar, Hamburg'a da bakın bu kadar düşük oran açmalarını beklemiyordum. Hani Hamburg Ha, neticede burası Bundesliga iki. Bakın Bundesliga ikide herkes herkesi yener. Bazı takımlar biraz daha iyidir. Bazı takımlar biraz... Her türlü sürprizin olacağı bana dünyada bir lig söyleyin deseniz size Bundesliga iki derim kardeşlerim. Ha, kolay kolay da bulaşmam ama Hamburg'un bu kadar önemli bir maçı kendi evinde, taraftarının önünde bırakma ihtimalini çok çok düşük görüyorum. O yüzden sizlere bir buçuk gol üstünde Hamburg galibiyeti öneriyorum kardeşlerim. Nykøbing Hvidovre karşılaşmasından yarın on altı karşılaşmalarında iki buçuk üst ve karşılıklı gol bekliyorum. Ben burada Hvidovre biraz daha ağır bastığı için iki buçuk üste gittim ama var olacak bir maç. Nykøbing evinde gol bulur kardeşlerim. Şu anda kararımı değiştirdim. Var o maç. Karşılıklı gol o maç. Bence Nykøbing evinde gol bulur. Hvidovre de atar. Var olur kardeşlerim. Ben iki tercih arasında kalırsam VAR'a giderim. Ha burada Hvidovre üç atar mı? Atabilir de. O yüzden üst demişiz ama var olur mu? O da olur. Bakın. Freiburg Union Berlin. Karşılıklı gol kardeşlerim bu maç. Freiburg evinde atar. Union Berlin karşılık verir bu takıma. Bu, bu da saat on altı maçlarında Bundesliga'da iki karşılıklı gol olacak maçtan ikisi de kardeşlerim Hoffenheim ve Bayer Leverkusen. Zaten bu banko, bunu anlatmaya gerek yok. Bu her türlü var olur. Leverkusen Hoffenheim maçı. Leverkusen zaten atar. Hoffenheim de atar. Var olur kardeşlerim o maç. on yedi maçında da Crystal Palace'ın ben Watford'u yenmesini bekliyorum. Maç sonucu bire bir elli oran açılmış. Ya gayet makul bir bahistir. Watford'un bir varlık gösterebileceğini sanmıyorum kardeşlerim. Zaten son beş maçını Watford kaybetti kardeşlerim. Çok da kötü oynuyor. Hani bize de, bize gelip de Crystal Palace'a karşı bir varlık gösterirler mi? Bizim şansımıza gösterirler ama normalde kat'i suretle Crystal Palace'ın puan kaybedeceği bir maç değildir diye düşünüyorum. Yine sevdiğim bir lig gerçekten benim. Ee, İzlanda Ligi çok sevdiğim bir ligdir. Zaten İzlanda ülkesini de çok severim. Ee, masal gibi bir ülke. Oranın ligini de izliyoruz. Her sene her yaz alıyoruz. E, Breidablik var. E, İ A Akranes takımıyla oynayacak. Breidablik deplasmanda da olsa ağır favoridir kardeşlerim. Ben oranını yüksek buldum. bir kırk sekiz açılmış. E, bence her türlü Breidablik bu maçı alacaktır kardeşlerim. Ha, bir kırk sekiz Breidablik için yüksek bir oran takımı için. Ha, burada benim verebileceğim oran en fazla bir yirmi beş, bir yirmi falan olurdu. Aynı şey maçı gibi, siz söyleyin, Luton maçı gibi. Burada da oranını güzel bulduğum için bu maçı da ekledim. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Atletico Bilbao Valencia karşılaşması var. Ha, burada tabii Valencia her zaman için bir tehlikedir ama ben Atletico, Atletik Bilbao'nun bu maçta her türlü kazanmasını bekliyorum.
Ee, üçüncü kuponumda, üçüncü maçımda on yedi maçları için Atletik Bilbao galibiyeti olacak kardeşlerim. Yine e, Lugano Young Boys maçı var kardeşlerim. Saat on dokuz kuponumun ilk karşılaşmasında. Lugano'dan ben her türlü gol bekliyorum. Lugano'nun son oynadığı iki maçı da full izledim. Lugano bu oyunla Young Boys'a her türlü atar kardeşlerim. E, Young Boys zaten atar. Bu maç neden karşılıklı gol olmasın? Yani burada her iki takımdan da ben kat'i suretle gol bekliyorum. Karşılıklı gol bekliyorum kardeşlerim. E, Sassuolo zaten benim takımımdır. Bunu da o yüzden aldım. Udinese zaten e, kaçtır golünü alıyoruz, kazanıyoruz. Udinese atar, Sassuolo da atar. Yine bu maçta da iki buçuk üst olur kardeşlerim. E, VAR'a çok düşük oran açılmıştı. bir yirmi yedi. VAR verecektim. E, iki gol çıkmışken üç gol de çıkar diyorum ben burada. iki buçuk üstte bir otuz bir. Makuldür kardeşlerim. Değerlendirilir. Bence bu maçta iki buçuk üst olacaktır. Yine Twente'nin Fortuna Sittard, e, Fortuna Sittard'ı bu kadar önemli bir virajda her türlü ezip geçmesini bekliyorum. Fortuna Sittard'da hem eksikler var hem motivasyon yok. Twente'de de tam tersi, hem kendi sahasında hem takımda eksik yok hem de full motivasyon çıkacak. Bu maç çok önemli Twente için. Ve o yüzden ben her türlü bir bir otuz altıdan Twente galibiyeti önereceğim kardeşlerim. E, son kuponumuzda yirmi bir otuz kuponu Schalke Saint Pauli ile oynayacak. Schalke'nin de ben bu virajda hiçbir şekilde e, puan kaybetmeyeceğini düşünenlerdenim. Ve bu maçın da iki buçuk üstü olacağını düşündüğüm için Saint Pauli'den de bir tane gol bekleyebileceğim için iki buçuk gol üstünde bir. Ha daha makulü bir buçuk gol üstünde birdir. Ee, öyle de alabilirsiniz. Ben Schalke'nin burada yenilmeyeceğini, yeneceğini düşünüyorum. Maçın da üste gideceğini düşünüyorum kardeşlerim. Hani e, Saint Pauli'den gol bekliyorum. Schalke'den en az üç tane gol bekliyorum. E, iki buçuk gol üstünde bir. Çok makul bir tercih bana göre yani. bir seksen iki gibi de güzel bir orandan kaçırılmaz diye düşündüm kardeşlerim. Liverpool'un da ben e, son maça kadar bu yarışı götüreceğini ve Manchester'ın olası bir puan kaybında da şampiyonluğunu ilan edeceğini düşünüyorum. Manchester City puan kaybeder mi? Sanmıyorum kardeşlerim. Manchester City kalan bütün maçlarını bence kazanacaktır. Ama eğer olur da bir şekilde bir puan kaybederse Manchester City, Liverpool bütün maçlarını kazanıp burada şampiyon olacaktır kardeşlerim. Liverpool maç sonu bir, bir otuz üç bence idealdir. Bu da kupon, kuponlara koyulabilir bir karşılaşmadır diye düşünüyorum. Portimonense Sporting Lisbon maçı son olarak da.
Ee, bir buçuk gol üstünde iki kardeşlerim. Sporting Lisbon zaten her türlü bu seneye damgasını vuran takım. Bu karşılaşmada da her türlü kazanacaktır. E kazanmışken iki gol de atar diye düşünüyorum. Lütfen videomuza beğeni, yorum atmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.